Benvenuti alla conferenza stampa prima della partita fra Lazio si gioca con la Lazio. Cosa vi aspettate dalla partita?
Kendi sahamızda, iyi akşamlar hepinize. Kendi sahamızda oynayacağımız ama favorisinin Lazio olduğu bir maça çıkacağız yarın akşam.
La Lazio
Deneyimi ve birikimleriyle ve elindeki oyuncuların millilik düzeyi bile yüksek 23 tane oyuncuya sahip bir Lazio ile oynayacağız. Kendi liginde 6. sırada.
importante nel calcio mondiale.
Saygı duyulması gereken bir rakip olarak göreceğiz ve sahanın her dakikasında, her saniyesinde bunu hatırlayarak oynayacağız. Çok geride duracağımızı göstermez.
Naturalmente questo non mostra che noi a casa nostra giocheremo una partita arrendendoci oppure giocando dietro.
Sabırlı oyunumuzu direkt oyunla, kaleye giden yolları iyi bularak oynamak istiyoruz.
Della Lazio.
Rakibimizin de oyun planının sabır üstüne kurulu olduğunu biliyoruz.
Giocherà come noi,
Dolayısıyla yarın akşam maçın kilidi bence sabır üzerine kurulu olacak.
quello si baserà.
Fenerbahçe müsabakası öncesi Lazio maçının değerlerini yükseltmek istiyoruz.
Forte calcio.
Bu nedenden dolayı da Lazio maçı bizim açımızdan iki kez daha önemli hale geliyor.
Per questo la partita con la Lazio per noi è importante due volte.
Oyuncularıma güveniyorum.
Ho fiducia nei miei giocatori.
Takım olarak yükseliş halindeyiz.
Stiamo andando bene come squadra
Yarın da bunu devam ettirmek isteyeceğiz.
e vorremmo continuare anche domani.
Çabamız bu yönde olacak.
E
Sí sabemos la importancia de que es un partido importante para nosotros, también como para la ciudad, como Trabzon. El grupo está muy bien. Vamos a tratar de hacer un buen partido. Sabemos la calidad de jugadores que tenemos, entonces lo más importante es sacar un buen resultado hoy, mañana. Después, con respecto a la Lazio, creo que tiene muy buenos jugadores, en la cual tenemos que tener mucho cuidado y tenemos que estar concentrados los 90 minutos del partido porque tienen jugadores.
Şimdi tabii ki hem kulübümüz için hem şehrimiz için bu maçın ne kadar önemli olduğunu biz oyuncular olarak çok iyi biliyoruz. Karşımızda da Lazio gibi güçlü bir ekip var. Şu an oyuncu grubu çok iyi durumda, kendini çok iyi hissediyor. Arda arda gelen galibiyetlerden sonra takımın kendine olan güveni yükseldi.
Bu maçta bu güvenimizi sahaya yansıtabileceğimiz bir maç. Karşımızdaki rakip de tabii Lazio. Ne kadar güçlü ve kuvvetli bir ekip olduğunu herkes biliyor. Özellikle orta sahasında çok iyi oyuncular var. Biglia gibi, Hernandez gibi. Eğer onları orta sahada görüyorum çünkü etkinlikleri çok yüksek. Durdurabilirsek, biz de kendi oyunumuzu ortaya koyabilirsek, çünkü bizim kadromuzda da gerçekten çok kaliteli, çok iyi oyuncular var. Onların hem benim hem diğer arkadaşlarımın kalitesini de yarın ortaya koyabilirsek, sahaya yansıtabilirsek ben başarılı bir sonuçla buradan ayrılabileceğimizi düşünüyorum.
İyi akşamlar.